Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize her neredeyseniz saygı ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Ve diyoruz ki efendim yine yeniden sizlerle birlikteyiz. Balıkesir Gönen Tuzakçı Mahallesi'nde evet yeni küçük bir köy evini çekeceğiz efendim. üç yüz kırk beş metrekareden oluşan bu yağmurun altında hemen şu önümüzdeki bu arsayı çekmeye geldik. Eski bir küçük bir adet e, köy evimiz var aslında mevcut ama yıkılmış harabe şeklinde. Buna artık biz köy evi demiyoruz, arsa diyoruz efendim. Evet, üç yüz kırk beş metre alana sahip bu arsamız bakılmadığı zaman evet dağ olur bilirsiniz ve bakımsızlığından dolayı evet bu güzelim e, yıllarca incir, e, insanların yediği bu incir, bu güzelim incir ağacı şu anki halini görüyorsunuz. Bakımsızlıktan ne halde? Duvarları yıkılmış, köy evi e, yıkık bir halde ama bunu imarlı arsa sıfatında eski imarından evet ev yapabilirsiniz. Yağmurun altında ıslana ıslana çekiyoruz ve hemen evet köy evi, evimizin arsasını göstermeye geldik. Hemen böyle buradan girişi var. Evet, takıldık. Sevgili takipçilerimiz, üç yüz kırk beş metrekare alana sahip. Evet işte yıkık halde, ev bile yok, darmadağın ama önemli olan bir şey var burada. Evet e, Emre'cim bu saati gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi burada elektrik var ve çeşmelerin izleri var. Evet e, mutfak bölümü de burada. Elektrik, su. E, abonelikler var efendim. Yıkılmış olan bu evin arsası evet e, geriye doğru ilerliyor ve buradan geldiğimizde şu an böyle e, çok ot var. Duvar yıkıntılarını görüyorsunuz. İleriye kadar ilerliyor bu ev. Arkaya doğru da bahçemiz ilerliyor. Sevgili takipçilerimiz, üç yüz kırk beş metrekare alana sahip bu arsamız Destan Emlak aracılığıyla Allah kısmet nasip ederse sizlere sunuldu ve e, satacağız inşallah. Efendim e, değerlendirmek ve benim de çok Gönen'e üç kilometre mesafede bir evim olsun. Ben de güzel bir arsam olsun. E, burayı yeniden aynı tadilat projesiyle burayı ben canlandırayım, ayağa kaldırayım, yeni bir köy evi yapayım derseniz evet burası belki de tam size göre. Efendim e, incirlerin şu halini göstereyim ben size. Ne kadar güzel. Şu incirin güzelliğine bakar mısınız? Eğer ki bunların yaşlaması, bakımı yapılırsa muhteşem, güzel e, faydalanabilirsiniz. Efendim burada çeşitli birkaç tane ağacımız var. Arkada ayva ağacımız var sanırım. E, ayvalar görünüyor.
Efendim detaylı bilgi almak istiyorsanız ekranda geçen telefon numaralarımızdan bizlere ulaşabilir, detaylı bilgi alabilirsiniz. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmuyor. Beğenileriniz, beğenileriniz için şimdiden teşekkür ediyor. Hepinize her neredeyseniz şimdilik saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Allah'a emanet olunuz efendim. İyi günler diliyorum. Sevgili takipçilerimiz, iç bölgeyi çektik. Evin iç harabe halini çektik. Bahçenin iç kısmındaki o güzelim yıllarca meyve vermiş incir ağaçlarını da tanıttık. İnanın yedim şerbet, şeker gibi, o kadar güzel ki. Ve evin dışına çıktık. Yola, kadastro yola hemen cephe olduğunu gösterelim istedik efendim. Böyle döndüğümüzde e, tam ana meydana baktığını görebiliyoruz. Köy arabalarının buradan gittiğini ve Gönen'e üç kilometre yaklaşık bir mesafede dilerseniz bisikletle bile, yürüyerek bile e, buradan Gönen'e ulaşım çok kolay. Ulaşabileceğiniz yakınlıkta bir mesafede ve görmüş olduğunuz ana meydan e, meydana hakim bir noktada olduğu için ve oldukça da geniş bir cephesi olan bir eve sahip bu arsamız. E, ev yıkılmış olabilir ama siz bunu e, tadilat projesiyle aynı yerden güzel bir hale getirebilirsiniz. Buradan aşağıda bu köyde, e, Tuzakçı mahallemizde köy kahveleri var, cami var, ilkokul var, e, marketler var efendim. Benzin, mazot temin edebileceğiniz benzinliklerimiz var. Yani birçok e, şeye ulaşabilirsiniz burada kolaylıkla. E, ulaşım Gönen'de çok kolay olduğu için, ana kadastro yoluna da cephe olduğu için Gönen'e istediğiniz zaman e, dünyaca ünlü Gönen kaplıcalarının ana hemen merkezinin tam arkasında efendim. Buradan e, ara bir tane yol daha var. Direkt kaplıcaların arkasına doğru gidiyor Tuzakçı Mahallesi'nden. Bu yer belki de tam size göre efendim. Detaylı bilgiler, bilgi almak istiyorsanız ekranda geçen telefon numaralarımızdan bizleri arayarak detaylı bilgi alabilirsiniz efendim. Görüşmek üzere diyorum. Hepinize her neredeyse saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Allah'a emanet olun efendim.